Evde ilk gecesi zor geçer zannediyordum annemin. Ama sayende çabucak alıştı.
Siz de bana iyi geldiniz. Son birkaç saattir iyi hissediyorum kendimi. Sağ ol.
Yavrum, vallahi çok sevindim bir tane. Bade'ye telefon açtım. Nerelerde olduğunuzu öğrendim. Bir rahatladım ki sorma gitsin. Bu kahveler Yemen'den mi geliyor?
Hanımım bir başıma kaldım ya ondan kusura bakmayın.
İyi iyi hadi. Hadi hadi ver dağıt.
Anne bir şey soracağım sana.
Ha çocuğum.
Sultan abla konuştu mu seninle? Havva bugün markete geldi.
Hasbinallah.
Sultan ablanın suçsuz olduğunu söyledi. Gerçi bu saatten sonra nasıl inanacağım ben de bilmiyorum ama... Mevzu Sultan abla olunca biraz fevri mi davrandım acaba diye düşündüm. Bir şey konuştu mu seninle?
Ay hayret bir şey. Yani hangi dağda kurt öldü acaba? Ayol bu kız ilk defa doğru konuşmuş. Ne? Yalan mı söylüyorum Yılmaz Bey? Yavrum, bak Sultan'ın bu konuda bize çok yardım oldu. Vallahi. Hatta Cüneyt konusunda ilk defa o kuşkulandı. Ondan sonra da gelip beni ikaz etti. Yani senin anlayacağın yeğeni olduğu halde pek de tutmuyor Havva'yı. Öyle değil mi Münevver?
Sen öyle diyorsan öyledir anne.
Sultanın kabahati var mı yok mu orasını bilemem ama hem bizim hem çocukların üstünde çok büyük emeği vardır kadının.
Baban doğru söylüyor. Bak bu işler ağır işlerdir yavrum. Veballi işlerdir. Gene birinin günahını almayalım suçsuz yere ha? Ne diyorsun? Çağırayım mı Sultan'ı geri?
Gün gelip de aynı çatı altında uyuyacağımızı hayal ederdim ama bunun deli babanın evinde olacağını hiç düşünmezdim.
Ben uyuyacağım teyze.
Kız dur yatma dur. Hamiyet arıyor dur. Hanımım
Yarın topla eşyanı da geri gel.
esas mı? Beyim affetti mi? Yusuf beyim gelsin dedi mi?
Ayol sana yalan mı söyleyeceğim? Hem ne dedim ben sana bugün? Oğlumun sözümün üzerine sözü olmaz. Ha? Demedim mi böyle?
Allah razı olsun hanımım. Zabanın oradayım. Oldu bu iş kız. Yusuf sana inandı. Hamiyet kendine pay çıkarıyor ama... Yok. Sen konuşmasaydın Yusuf caymazdı beni kovmaktan.
Bugün inandıysa yarın da inanır. Neden olmasın? Teyze bana yardım etmen lazım. Ne olur kurban olayım. Benim o konakta gözüm ol, kulağım ol ne olur. Ne yapıyor, ne ediyor, nasıl haber ver bana. Ne olur yalvarırım sana.
Sen hiç merak etme ortağım. Kene gibi yapışacağım ensesine. Attığı adımı, yuttuğu yudumu bileceksin.
Of. Bir de şu badeyi çekebilseydim yakasından. Of.
Kız bana bak. O akşam yemeğinde Celal Bey de var mıydı?
Kim Celal Bey? Bade'nin babası Celal Bey mi?
Başka kim olacak?
Yoktu.
Bu Celal Bey kızının nişanlı bir adamına bu kadar yakın olduğunu biliyor mu acaba?
Yusuf?
Acın soğuduğunda ben seni bekliyor olacağım Havva'm. Cüneyt.
Selamun aleyküm. Beyliğin bir gün sürdü konakta ha? Ha?
Celal Bey, bir hanım geldi Havva adında. Sizinle kızınız hakkında görüşmek istiyormuş.
Bade hakkında mı? İyi tamam al.
Merhaba Celal Bey.
Merhaba, hoş geldin.
Havva ben, Yusuf Hancıoğlu'nun nişanlısıyım.
Öyle mi? Bade hakkında konuşmak istemişsiniz. Buyurun.
Kusura bakmayın, böyle rahatsız ettim sizi ama... Anlatacaklarım benim için çok önemli. Bade'yi çok kısa zaman önce tanıdım ben. Çok da sevmiştim. Ama kızınız hayatımın mahvolmasına sebep oldu.
Bu söylediklerinizden hiçbir şey anlamadım ben.
Kızınızın ev tuttuğunu biliyorsunuzdur.
Hı hı.
Peki dün akşam o evde kiminle olduğunu biliyor musunuz Celal Bey? Yusuf'la, benim nişanlımla.
Peki bütün bunları niçin anlatıyorsunuz bana?
Şöyle ki, biz Yusuf'la ayrıldık. Çok zor günler geçiriyoruz, inanın. Ve kızınızın da maalesef bu duruma katkısı büyük.
Nasıl yani?
Bade şirkette işe başladığından beri hayatımızda çok şey değişti. Kızınız nişanlımla aramda üçüncü kişi oldu. Yani amiyane tabiriyle Yusuf'un aklını çeldi.
Sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu? He?
Celal Bey, bunları söylemek sizin duymanızdan çok daha zor benim için. Anlatabildim mi? Yusuf benim nişanlım değil sadece. Hayatımdı. Ve kızınız benim hayatımı kararttı. İnsanlar konuşmaya başlar yakında, burası küçük yer. Ben bunu taşıyabileceğimi hiç zannetmiyorum. Kusura bakmayın, rahatsız ettim sizi. Ama bunları bilmeniz gerekiyor diye düşündüm. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Seni uyarmıştım Bade. Seni uyarmıştım Bade.
Günaydın.
Günaydın. Aramadan geldim, kusura bakma. Dün sigortayı halledemedim. Şirketten Mahmut Usta'ya getirdim baksın diye.
Vallahi hayır diyemeyeceğim. Sabahtan beri neyi çalıştırsam atıyor yine. Kahvaltı ettim mi simit almaya gidiyordum.
İyi olur aslında, yemeden çıkmıştım evden.
Tamam o zaman siz elektriği halledin, ben hemen alıp geliyorum.
Tamam, usta şurada.
Hanımım, sana ne etsem hakkını ödeyemem. Bana inandınız. Yusuf Bey'imin gönlünü benden yana çevirdiniz.
Çevirdim çevirmesine de sen de beni Yusuf'a karşı mahcup etmeyeceksin, tamam mı? Evet biliyorum senin yeğenin. Ama bu sokaktan asla geçmeyecek. Bu evde adı anılmayacak. Yani bunun tersi olursa var ya, bunca yıllık hukukumuza rağmen... Neyse sen biliyorsun başına gelecekleri.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Bakıyorum yine buradasın.
Bade dışarı çıktı. Az sonra gelir.
İsabet olmuş. Aslında ben seninle konuşacaktım.
Konuşalım. Buyurun, sizi dinliyorum.
Bak delikanlı. Beni bu Kapadokya'da herkes tanır. Bade'yi de. Bugüne kadar Palalı soyadına tek bir leke bile sürdürmedim. Ama görüyorum ki son zamanlarda kızımın adı olur olmaz insanların ağzında. Üstelik seninle anılır olmuş.
Kimin ne söylediği benim umurumda değil. Bade benim arkadaşım.
Küçükler büyüklerin sözünü kesmez delikanlı. Seni daha önceden de uyardım. Ama bildiğinizi okuduğunuz için kızım hala senin yanında çalışıyor. Kafamı ne zaman bir tarafa çevirsem olur olmaz zamanlarda seni görüyorum kızımın yanında. Anlayacağın delikanlı. Senin arkadaşlık dediğin bu münasebeti sürdürmenin tek bir yolu var.
Kızımla evleneceksin Yusuf Bey.
Anlamadım.
Ya kızımla evleneceksin, bu saçma sapan dedikoduları sona erdireceksin ya da onu geldiği gibi Londra'ya geri gönderirim. Ha, bu arada annesinin bu rahatsızlığında onu yalnız bırakmak senin vicdanını sızlatmazsa tabii ki.
Beni tehdit ediyorsun yani. Kendi kızınla.
Tehdit değil delikanlı. Tedbir. Söz konusu olan benim kızım. Onun şerefini korumak da her şeyden önce benim vazifem. Bu zamana kadar ailemin şerefini ne pahasına olursa olsun korudum. Bundan sonra da gözümü kırpmadan korurum. Onun için kararını ver. Ya Bade ile evleneceksin ya da onu hayatından çıkaracaksın.
Buyur.
Konuştum Celal Bey'le. Beti benzi attı duyunca. Artık Yusuf'un etrafından kızını çekip almazsa ben de bir şey bilmiyorum.
İyi iyi, sevindim. Sevindim de kız beni öyle zırt pırt arama. Bana bak, Hamiyet'in gözü sürekli üstümde. Yusuf desen yelden nem kapıyor zaten. Yemin ediyorum gözlerine batmayayım diye mutfaktan dışarı çıkmıyorum ya.
Allah Allah. Konuşamazsak nasıl haberleşeceğiz teyze?
Kız mühim bir şey olduğunda ben seni ararım. Senin beni aramana gerek var mı?
Teyze. Konuşmamız lazım. Beni getirtme oraya.
Kız aklını katıksız mı yedin? Sakın buraya gelme. Ne işin var burada? Eceli gelmiş gibi cami duvarını eşeleyip durma. Git. Aşağı mahallede okulun bahçesinde bekle beni. Geleceğim ben de, tamam?
İyi. Seninle konuşmak için cehennemin dibine mi gideceğim?
Havva. Sözümü dinle. Depemin tasını attırma. Git bekle beni orada. Geliyorum ben de. Haydi.
Üf, İyi tamam.
Kimsenin hayatına böyle karışamazsın. Kendi kızın da olsa.
Söz konusu olan benim kızımın şerefi.
Bade'nin şerefiyle ilgili bir durum yok ortada.
Öyle mi? Peki hangi sıfatla bu evde bulunuyorsun sen? Hı?
Celal Bey, sana 50 defa söylemeyeceğim. Bade benim arkadaşım.
Ben böyle arkadaşlık mı arkadaşlık işlerinden anlamam delikanlı. Yok arkadaşız, yok o yardım ediyorum kisvesiyle. Kızın evinden ayrıldın yok be.
Bak Celal Bey, ileri gidiyorsun.
Asıl sen ileri gidiyorsun delikanlı. Bu evde kapıları sen açar olmuşsun. Ne zaman gelsem evdesin. Bade annesiyle yaşayan bir kız. Sen dedikodulara kulağını tıkayabilirsin. Ama ben tıkayamam. Onun için bu arkadaşlığın adı konacak.
Hayır dersem ne olacak?
Hı. O zaman kızımın yanında, yöresinde ne seni ne de senin ailenden hiç kimseyi görmeyeceğim.
Sen çok ciddisin ha. Bunları kızına anlatırsın.
Ben de şimdi konaktan çıkmak üzereyim. Hava çok güzel. İstersen seni alayım, beraber kahvaltı yapalım.
Sağ ol Mehmet ama evde işlerim var, onları halledeceğim.
Tamam. O zaman ben kahvaltılık bir şeyler alayım, sana geleyim. Hem kahvaltı yaparız hem yardım ederim. Eve taşındığından beri görme fırsatım olmadı.
Evin işleri bitince gelirsin Mehmet. Hem zaten şu an kalan işlerin hepsi kadın işi. Onu oraya koy, bunu dolaba yerleştir. Ama yine de sağ ol. Şirkette görüşürüz.
Tamam. Sana kolay gelsin.
Ne oluyor bakalım yakışıklı? Kimler davet ediliyor kahvaltıya, ha?
Bade'yi çağırdım. Biliyorsun yeni taşındı. Her şey ayaktadır. Gel biz de kahvaltı yapalım dedim ama işi varmış.
Canım oğlum benim.
Ben çıkıyorum.
Aa Yusuf, nereye gidiyorsun? Hani kahvaltı edecektik, sıcacık simitler.
Bade baban seni görmeye gelmiş. Kahvaltıyı daha sonra yaparız.
Bir şey mi söyledi? Ne oldu Yusuf, söyle.
Babanla konuşursunuz. Ben şirkete geçiyorum. Ya bak ya.
Baba.
Geldin demek.
Ne oluyor?
Hiç. Dün baktım Yusuf Bey'i çağıracak kadar kızımın yardıma ihtiyacı var. Öyleyse babası olarak üzerime düşeni yerine getireyim dedim.
Yusuf niye öyle apar topar çıktı? Ne geçti aranızda?
Sana anlatmadı sanırım.
Neyi?
Hemen parlama öyle. Toplantısı mı ne varmış? Onun için kalkıp gitti. Herhangi bir şey olduğu yok yani.
Evet. Söyle bakalım ne yapıyoruz?
Neyi ne yapıyoruz baba? Ben zaten kendi işimi kendim hallediyorum.
Madem öyle ne diye iki gündür Yusuf kolları sıvayıp evin her işine koşturuyor? Madem bir başına halledebilirsin, söyle ona lüzumlu lüzumsuz gelmesin bu eve.
Baba ne demek şimdi bu?
Bir şeye ihtiyacın olursa ben buradayım. Tamam mı kızım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.